Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz bu harika, zarif görünümlü güllerin yapımını göstereceğim. Şu şekilde kenarını dikmediğim zaman da böyle bir görüntü elde ediyoruz. İsterseniz dikmeden de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şu uçları diktim. Şuradaki çiçekler de bu şekilde oldu. Şimdi bunları, bunu batik iple çalıştım. Bunları sade renkle ve iki renkli yapmayı düşündüm. Ve bu şekilde ördüm bakın. Her uç kısmında da dört beş sıra farklı renk. Orta kısmı bu ikisinin ölçüsünden biraz daha fazla. Şöyle katladığımızda bakın burası yarıdan, şurası yarım olsa biraz az, burası fazla olacak. Şimdi ilk önce bu gülümü otuz beş ilmek başlayarak dokuz numara bir şişle ördüm. Yani şişimiz kalın olacak ki böyle dökümlü dursun, zarif olsun. Böyle katlayacağız ama önce şöyle tersten tutuyorum. Bu kısmı isterseniz dikerek, isterseniz tığ ile de birleştirebilirsiniz hemen hızlı bir şekilde. Şöyle dikişimi yapıyorum. Burada dikişi fazla sıkmadan yapalım. Rahat olsun burası, büzülmesin. O yüzden normal bir şekilde dikiyorum. Gördüğünüz gibi fazla çekiştirmiyorum. Ve dikişimi tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet rahat diktim. Burası büzülmedi. Şimdi ipimi hiç koparmadan geriye doğru gidiyorum.
Burada bırakıyorum. Şöyle ikiye ayırdığım zaman bu kısımdan iç tarafa aldım iğnemi. Şimdi bu dikmiş olduğumuz parçamızı bu şekilde katlıyoruz. Koyu olan renk uç kısımda, açık olan renk altta kalacak şekilde. Bakın gayet düzgün bir şekilde katladık. Şimdi iğnemi tekrar alıyorum. Şöyle iri iri teller yapıyorum. Ve telimi yaptıktan sonra şöyle orta kısmı elimizle düzeltelim. İpi çekelim sıkı bir şekilde. Burada şöyle bir iki tane daha dolama yapıyorum. Ve doladıktan sonra da çiçeğimin uç kısmı arada kalmış. Şu ipi hemen düzeltiyorum. Çiçek mi dersiniz, gül mü dersiniz tabii ki bilemiyorum. Ben güle benzettiğim için gül dedim. Şöyle aradan geçiriyorum ki sardığımız ip gevşemesin. Ve bakın şöyle alt kısımdakileri bu şekilde, böyle de çok güzel görünen bir gül, çiçek elde etmiş olduk. Bunu arkasına iğne takarak broş yapabilirsiniz. Ya da krop hırkalara yapılan çiçekler yerine, puf çiçekler yerine bunlardan kullanabilirsiniz. Şu alt kısımdan şöyle bir iki tane geçersek katladığımız katımızda daha sağlam durur.
Ve gülümüz hazır. Bu gülümü otuz beş ilmekle yapmıştım. Biraz daha büyüğünü, bunu kırk beş ilmekle yaptım. Çok daha küçük yapmak isterseniz on beş yirmi tane ilmekle de yapabilirsiniz. Hafif dikdörtgen bir parça yapacaksınız. Yani enli olacak dikdörtgenimiz. Boyu biraz kısa ama eni daha geniş olacak ve bu şekilde çiçeğimizi elde edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi beklediğimi lütfen unutmayın. Destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.